Emin?
Abi.
Sen niye sandığı bırakmıyorsun?
Bende kalması daha iyi abi.
Öyle mi? Niyeymiş?
E çünkü sen nefsine yenilebilirsin, ben de daha güvenli.
Sen dükkandaki altınlara sahip çıkamadın, sandığına sahip çıkacaksın.
Asıl sen bunların hepsini alıp el aleme dağıtma diye bende kalsın.
Öyle mi canım?
Evet, bak şunu. Bak.
Ay yeter artık. Bırak. Ay, ay, ay özür dilerim. Yapmayın. Kim alıyor kaldırın şunu, sinirimi bozdunuz.
Bir şey soracağım. Sonra ne olacak? Gece yatarken hanginizde kalacak sandık?
Hiç.
Harun abi, böyle iyi oldu değil mi?
Hı. Ya çok iyi oldu. Nöbetleşe uyuyalım.
Sebep?
Ya sandığın başını beklememiz lazım. Çalınır malınır.
Yok be abi. Sarılır yatarız.
Neye?
Sandığa diyorum, sarılır yatarız.
Ha.
Hem ikimizin ortasında. Kim alabilir ki? Hem korkma, benim uykum çok hafiftir.
Ha, onu bildiğim iyi oldu. Benimki ağırdır çünkü top atsan uyanmam. Şimdiden söyleyeyim.